Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra aslında Skyrim'deyiz yeniden. Bildiğiniz gibi en son ejderha görevini yapacaktık. Hadi başlayalım bakalım. Gelsin bak. Bu arada daha videoya başlamadan evvel hemen söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın sakın. Devam edelim hadi. Evet, şimdi hemen bir açalım bakalım. Özledim ha. Çok fena özledim. Hemen bir dakika. Hemen şöyle bir weapons'tan bu arada şu orkumuzu hemen enerjimizi şey yapalım. Ne olmuş? Hala bir yerlerdeymiş. Ejder nerede diyor. Söyle diyor. Bilmiyorum. Ejder nerede söyle diyor hızlıca diyor. Geliyor diyor. Ejder geliyormuş. Geliyor. Eski dostum. Vallahi geldi. Saklanın saklanın saklanın. Bak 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 şuna bak. Oo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Yavaş yavaş yavaş. Bana geliyor bu arada. Canını bayağı azalttık onun. Hadi. Gel buraya gel gel. Ölüyor ölüyor ölüyor. Kafa. Evet aldık bu arada. Tebrikler arkadaşlar. Tebrikler Sven. Ne oluyor? Oo, bir şey geçiyor. Ne oldu? Aa. Hemen lootlayalım. Dur dur. Şunları alalım. Şunlar bize lazım çünkü. Okları alalım. Onları almayalım. Gel Sven. Aa, use the shout. Ejder'in bu arada gücünü aldık. Ejder şeyi. Shouts'u. Yani şu mesela. Şöyle şunu şey yapalım. Shout da önlenemeyen güç olarak geçiyor aslında. Oo.
Dragonborn.
İnanamıyorum diyor. Sen Ejder Doğan'sın diyor. Ejderdoğan mı? Ne diyorsun sen?
In the very oldest tales, back from when there were still dragons in Skyrim, the Dragonborn would slay dragons and steal their power.
Eski yazılara göre işte diyor. Ejderdoğan diyor işte ejderleri işte öldürüyormuş, onları yeniyormuş, öldürüyormuş.
Isn't it? Absorb the dragon's power.
Onların işte gücünü şey yapıyormuş, emiyormuş. Bana ne olduğunu bilmiyorum bu arada.
There's only one way to find out. Try to shout.
Anlamanın tek bir yolu var diyor.
That will prove it.
Shout işte çağrıyı söyle diyor.
According to the old legends, only the Dragonborn can shout without training.
Onu dene diyor. Sadece Dragonborn, Ejderdoğan diyor bunu kullanabilir diyor.
The way the dragons.
Dragonborn? What are you talking about?
Dragon, Ejderdoğan mı? Ne diyorsun sen diyor.
My grandfather used to tell stories about the Dragonborn.
Benim büyük babam diyor anlatırdı diyor.
Those born with the dragon blood in them, like old Tiber Septim himself.
I've never heard of Tiber Septim killing any dragons.
There weren't any dragons then, idiot.
Hiç görmedim diyor Tiber Septim'in.
They're just coming back now for the first time and...
Arkadaşlar size bir sürprizim var.
But the old tales tell of the Dragonborn who could kill dragons and steal their power.
Hepiniz sustunuz bu arada. Ya.
You must be one.
Sen olsun diyor.
You say you left.
Seçilmiş olansın diyor.
You're awfully quiet.
Ne diyorsun Yrliet diyor.
Tell us, you believe in this Dragonborn business?
İnanıyor musun buna Yrliet diyor.
Some of you would be better off keeping quiet than flapping your gums on matters you don't know anything about. Here's a dead dragon, and that's something I definitely understand.
Anladığım bir şey var diyor.
No.
Şurada bir ejder var diyor.
But I don't need some mythical dragonborn. Someone who can put down a dragon is more than enough for me.
Ne yaparsa yapsın diyor. Ejderi öldürsün diyor. Benim için bir şeye inandığım önemli yok diyor.
From all across Tamriel. I've seen plenty of things just as outstanding.
Neyse bunlar boş yapıyor zaten. Biz gidelim hadi gel. Gel Sivan.
I advise you all.
Hemen bu arada şöyle arkadaki 6. katını Hasan abinin çalışması için özür dilerim arkadaşlar. Bu arada onun videosunu hemen bıraktım bir yere. Geçen videoda da abi konuşuyordu. Şimdi hocam
We're causing no trouble.
Need something?
All we ask.
A woman. A foreigner. She's like we are not welcome.
ne oldu?
Really worried about
Bir şey oldu. Dovahkiin dedi birisi ama. Hocam bir durun bakayım.
You have news of our quarry. We will find her eventually.
Bekle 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 geliyorum ben. Kuyruğum çok tatlı değil mi ya kuyruğum? <laughs> Koş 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 koş. Hemen gidelim bakalım. Abla nerede?
What do you need, Handsome?
Ablacım buralarda bir abla varmış.
No. They found me? I need your help, please.
Sen misin o?
Come with me. I need to speak to you privately.
Tamam konuşalım. Özel konuşacağız ha. Sven'cim sen gelme canım. Özel konuşacakmışız. Gelme diyorum oğlum, niye geliyorsun? Tamam hadi gel. Gelme gelme.
So, are you working with them?
Ne yapıyorsun ya?
You think you can take me? You so much as touch me and you're going to lose fingers.
Bana dokunursan parmaklarını kaybedersin.
I mean it. I'll cut you in half.
Ciddiyim diyor. Seni yarıya bölerim diyor.
So the Alik'r know where I... Then I need your help, and there isn't anyone else I can trust here in the city.
Sakin ol, seni buraya sana zarar vermeye gelmedim. Kimseye güvenemem diyor.
I am not the person that the people of Whiterun think I am. My real name is Iman.
Onların düşündüğü kişi ben değilim diyor.
I am a noble of House Cedar.
Benim gerçek ismim diyor İman diyor.
The men who are looking for me, the Alik'r, they are I need you to root them out and drive them away before they find me. They're mercenaries, only in it for the money.
Nasıl kurtulurum onlardan? Onlar diyor parayla şey yapar diyor.
I don't dare show my face, lest they recognize me.
Onlara yüzümü gösteremem diyor.
So you'll... I heard one of them was just... Please, I know I'm asking you to do something difficult, maybe even dangerous. I just don't know who else I can trust.
Dur ya. Bir şey yapacağım bu arada. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar.
You know nothing. Nothing of our troubles.
Hemen bir aklıma bir fikir geldi. Onu yapacağım. Adamlar yalan söyleyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Adamlar yalan söyleyip onları çağıracağım ve daha sonrasında durun bakalım durun. Aa şuradalar. Bakın gördünüz mü? Şurada. Hemen gideceğim. Koş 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 koş. Kanka ne haber?
You have news of our... You have? Where?
Senin tarifine göre bir kadın gördüm.
Tell me now. We cannot go after her. Not without drawing attention. You must bring her to us.
İşte ilgi çekmememiz lazım diyor.
Lead her to the Whiterun stables, outside of the city.
Onu çağır diyor oraya diyor.
We will wait for you there.
Onu çağır oraya diyor. Biz de hemen onu bulalım diyor. Kıskıvrak yakalayalım diyor. Gel bakalım abicim sen gel. Sen gel bakalım. Bir saniye hemen şu kızın... Koş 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 koş.
Businesses? Your children? The finest cuts, fresh from the wilds.
Yok kardeşim sağ ol. Teşekkür ederim canım benim. Şimdi bacım neredesin? Bacım merhaba.
Any news of the Alik'r? What? How? I thought they weren't allowed within the city. But where will I go?
I can't keep running forever. After all this, I have to pick. If you really think this is the only way, I trust you. Let's not waste any time.
Eğer diyor tek yolun bu olduğunu düşünüyorsan diyor sana güveniyorum diyor. Hadi gidelim diyor. Gel. Gel gidelim. Gel Sadia. Koş koş koş. Sadia geliyor musun? Koş kızım. Sven ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Sağ sol yapıyor böyle ya. Sadia nerede? Allah. Sadia. Kız gelmedi. Ne? Gelir herhalde ya, dur. Dur onu biz çağıracağız şimdi. Malacath is the Daedric Prince of Curse and the Spurned. Many orcs ona tapıyormuş herhalde öyle diyor. Kız geldi mi? Kız nerede? Lead Sadia. Bekliyorum vallahi dur. Bir saat bekleyelim bakalım. Kız gelecek mi? Nerede? Gelmedi ama. Allah Allah. Sadia. Kızım gelsene. Kız gelmedi ya. Kız niye gelmedi ya? Allah Allah. Kız arkada mı kaldı? Ne yaptı? Kızım gelsene. Yürü hadi. Ha, sen gidiyorsun öyle ama. Sven çık oğlum. Gel. Hadi gelin. Yürüyün. Ha direkt o gidiyormuş orada. Otomatik olarak gidiyormuş, tamam. Koş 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 koş.
Ah, you did it. You killed the dragon.
Nerede bu kız? Allah Allah. Kız yok abi etrafta. Çıldırırsın ya. Bug'da falan mı kaldı acaba kız ya? Sadia? Neredesin kızım? Burada yok bu arada kız. Bu değil.
I've got a hungry daughter.
Aç bir kızı varmış.
There's been talk amongst the gods that you are dragon. Such a thing.
Sadia.
Surely that's not possible.
I really thought you'd be able to save.
Hadi Sadia gel kızım. Gel gel gel.
Allah'ım ya. Abi ne oluyor ya? Saadia.
I hope you're looking at me like that because you want to buy something.
Heh, gel. Koş. Koş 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 koş.
I'd be a lot warmer and a lot happier.
Allah'ıma şükürler olsun ya. Hadi koş Saadia. Koş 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 koş. Geliyor musun? Hadi gel. Sven nasıl koşuyor? <laughs> Salak ya.
Stormcloaks and
Saadia'yı bekleyelim bakalım. Saadia. Yukarıda mı yine ya? Hah geliyor.
We meet at last, my dear lady.
What is this? What have you done?
Oh, come now. You didn't really expect to manipulate people forever, did you? Your luck had to run out sometime.
Be careful.
Alçak herif. Evet Saadia.
Any news of the Alik'r? At last, I can rest safe.
Sana artık
Take this reward. I managed to sneak some of my wealth out of Hammerfell when I left.
ödül al.
It's the least I can do. For now, I will maintain my ruse here. You are always welcome in the Bannered Mare.
Teşekkür ederim canım, sağ ol. Hemen şu adamın da bir şunu da alalım da. Tamam. Tamam o zaman bu kadar. Sadia'nın görevini hallettik. Evet arkadaşlar, hemen şurada şöyle bir... O ne oluyor? Hemen şöyle şurada. Şuraya geçelim. Evet arkadaşlar, Skyrim'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Esen kalın.